Merhaba, ben Devrim Kasimi. 1979 Uşak doğumluyum. Hayata vizörden bakmayı çok seven bir insan olduğum için liseden hemen sonra gazeteciliğe başladım. Lisanslı eğitimim turizm otelcilik olsa da gönlümdeki meslek her zaman ve her zaman için gazetecilik oldu, yazmak oldu. Yazmayı her zaman çok sevdim. Ve bu gazetecilik mesleğim süresince basın danışmanlığı, radyo programcılığı gibi birçok farklı dalda da yine medyada görevler aldım. Ve spiritüelliğe adımım da aslında bu dönemlerde başladı. Mesleğimi daha iyi yapabilmek adına eğitim her zaman hayatımın bir köşesinde oldu. Ve o dönemde ilk olarak NLP eğitimiyle tanıştım. Sadece ve sadece sahnede olup iletişimi daha kuvvetlendirebilmek adına bu eğitime başlamıştım oysa ki. Ama ve lakin sürecin beni bu kadar farklı bir yöne getireceğini o gün hiç tahmin edemezdim. O ilk eğitimi almaya başladığım zaman. Buna emin olabilirsiniz. Peki ben ne yapıyorum? Kısaca ondan da bahsedeyim sizlere. Dediğim gibi ben bu işe NLP eğitimiyle başladım. Ama NLP eğitimiyle başladığım sırada 2007 yılıydı ilk NLP eğitimi aldığım dönem. Bu eğitimi aldıktan sonra içinde ruh yok gibi bir kelimeye takılı kaldım. Neden böyle söylediğimi hiç bilmeden, belki hiç fark etmeden sürekli olarak NLP'nin içinde ruh yok demeye başladım ve bu ruh yok söylemim beni birçok arayışa itti ve o günden sonra bu ruh yok demeye başladıktan sonra birçok farklı eğitimi araştırmaya başladım ve Reiki ile tanıştım. İlk tanıştığım enerji sistemidir ve Reiki ile çalışmaya başladım. Uyumlamamı aldım. Daha sonra farklı enerji sistemleri ve ben sadece ve sadece aslında o zaman ruhu aradım. Ama ruhun her zaman benimle olduğunu inanın çok geç fark ettim diyebilirim. Ne zamanki Theta Healing eğitimiyle tanıştım, 2010 yılında ilk bu eğitimi aldığımda o zaman hayatımda bir şeylerin değişeceğini fark etmiştim. Ve gerçekten de öyle oldu. Ve bu süreç beni öyle veya böyle danışanlarımın desteği, ailemin desteği, çevremin desteğiyle artık bir eğitmen olma yolunda ilerletti. Benim verdiğim eğitimler arasında NLP eğitimleri, rüya yolculuğu eğitimi, Theta Healing eğitimi gibi başlıklar bulunuyor. Aynı zamanda meditasyon çalışmaları, mindfulness ve farkındalık çalışmaları gibi çalışmalar da yer alıyor. Zaten bununla ilgili artık YouTube kanalımda, Instagram kanalımda veya Facebook sayfamda beni takip ederseniz birçok farklı çalışmanın içeriğini görmüş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ederim.